V P N lazım diye biliyorum. Puan basmak için.
Bize basamamış ki ama. Size <laughs>
Hmm.
Ben kaçar.
Sen niye abone sen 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 hoppa.
Hadi hadi hadi.
Hop al bakalım. Çocuk adam.
Dolduruyorum.
Uçuyorum backside'e ben. Let's go.
Hızlı.
Kanka smoke içi shorty.
Alın size.
Korktum, nereye sıkıyorum?
Senin için.
Saydınızı ben açtım Hakan.
Elbow geçiyor.
Yardım beyler diye. Ba abi bana yardım abi. Geç.
Bu kadar var oğlum.
Körüm.
Luka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi al eli.
Sahtekar öldü.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Aferin.
Nice lan sana.
Hep bunun için.
Bind'de hatta ben dört ve bir ghost attım o site.
Kanka buraya girmez. Burası ölüm kanka.
Benim pompalıdır.
Evet.
Rushlayacak şimdi aptal gibi.
Ben bir drone koyayım, o sırada B'ye dönün ya.
Tamam.
Yakın geldi.
Ha, kaç, kaç, gel, yakın pompalı.
Kanka girme buraya.
Pompalı. Reload atacağım, beni koru. Reload.
İşi bitti.
doksan altı vurmuş adam. dört tane adam.
Silah var.
Peki devam et.
Bronzele de oynayam. Ondan sonra adamlar ek olsun.
koşarım.
Ondan sonra bela atayım. Ondan sonra kızlara batayım.
Sağa körleyeceğim.
Kanka hani.
Abi.
Ya.
Ben kaçar.
Kanka birim ultisi var. Ver lan sana. Ente ente ente.
Spike A'da düştü.
Oğlum ben kraker yiyorum, oynayın amına.
Ya vallahi söylerim kanka. Oyna şu oyunu amına.
Daha vurdum, daha ne istiyorsun oğlum? Ölürken ne yapayım?
Geç kur kanka.
Mental şey mi vereyim?
Hadi at.
Beni kaldır. Neyse.
Niye kaldıracağım oğlum? Sen kimsin ya? Boşu ulti kanka.
Ama ben kraker yiyorum, hadi oyna amına. <laughs> Çok güzel. Biri ölürse kaldır ama. Biri ölürse kaldır.
Ne öl ben ölürsem kanka?
Kendini kaldır
Bir düşman kaldı.
Drone öldü.
One tap. One tap. One tap.
Helal.
S S atsana ne demiş? Ya boş demiş. He yanlış anladım.
Benim param fulldü ya. Üf, salak. Salak mısın Cemile?
Salak herif. Aptal. Birim Birim alam Arda gibi operatör çakem.
İzle.
Ondan sonra adam vuram. Aynısı. Kapalı. Şey kötü. Hadi bakalım. Aa, Neviş'ten Neviş'e bir tehdit kanka.
Tamam bak kanka.
Oğlum lambaya hiç bakmadan nereye gidiyorsun?
Çok hızlı giriyorum bu arada kanka.
Adam geçiyordu kanka artık. E siz bak vurursunuz arkamı dedim de. Beni kaldırdın. Önündeyim.
Can ver.
Oldu oğlum ya.
At o kaldır.
Kanka ne oluyor? Bir şey oldu bana. Dönsene.
Triple bir.
Ya. Ben bir tık daha safe'im. Ben garanti safe'im ben.
Dikkat dikkat.
O T P'ye atar ultiyi, sen de mal gibi kalırsın. Ne?
A F P.
Siktir git lan, ben şu an ölmüştüm ama.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Nice, nice, nice.
Canım var on saniye. Gel iki long.
Gel iki el bu oynayalım, gel gel.
Yük kalmadı. İyileştiriyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal olsun sana.
Şampiyon var lan Ömer, şampiyon var.
Kanka şampiyon bende vardı, atarım. Yeter sana.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Buradan pikler de ölürüm, söverim ondan sonra. Ultim var, ulti daha çatmadım yedi rounddur.
Duvarını almamı kırdım.
Önden oyna, kaldırırım.
Ben kaçar.
Yavşak. Duydu adamı lan.
B'yi aldık, B'yi aldık, B'yi aldık.
O ne kanka?
Chamber'a burada hala.
Esselam. Aa, kurt atıyor.
Burada bir tane arkada var la. A'dan açıldı sanki bir tane.
Isırıldı.
Tamam, ben uzun da bekliyorum.
Gelsene buraya, gel agro alalım.
Açsana Cypher tuzağını.
Bok yoluna sen ölürsün abi.
Ben bok yolunda öleceğim.
Öldürüldü.
Ya kanka. Kanka bana öleceğim falan, ne kadar kötüsün lan. Iy dedi kanka.
Sol tarafı gap'te biraz.
Burada adam, adam orada. İşaret.
Kestirmeden.
Kanka çok öndesin ama ben seni nasıl kaldırayım orada?
Kaldırma diyorum zaten. Ben su içmeye gideceğim ölürsem.
Long dikkat.
Long dikkat, long dikkat.
Hızlı hızlı.
Koştum lan.
Ay oldum biraz.
Aldım plan.
Aztek gibi gibi. Bilmiyorum.
O zaman sen gideyim ekorayım. Aç kapıyı bezirgen başı. Aç kapıyı
Arka açıldı.
Kanka huka var biliyorsun değil mi? Huka var. Ben nasıl hemen dön? <laughs> Aç vur adamları Sage bar.
Yakaladım.
Gel double cross double. Gene bunlar beş huka fantezi. Beyler bunlar gene fantezi.
O ne kanka?
Aynen, yok gibi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ya beklesene, ben bir şey bıçak attım.
Öldüm bu arada kanka. Şu sana heal vereyim de bari.
Ya bu arada.
Adam öldürsem bari asit gelsin.
Attım. Attım vallahi yatarız, vallahi yatarız go.
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum?
Bıçak bıçakla Ömer.
Ya. Al kuzum sen on saniye elli saniye de benden olsun. Oğlum yeni rank bok gibi gözüküyor lan. Kanka hala ultim var.
Ben hala su içemedim.
Aa kanka buraya oynanmaz.
Burası.
Ya aç ağzını. Marmaris büyüktür Fethiye.
Spike bende.
Şunu bak, şunu kes, şunu kes, bak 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 şu güzelliğe bak kanka.
Gel amına.
Beyler. Tamam kaldırma, ben bir su içeyim bari ya. Gitme.
Orospu çocuğu ya. Ya bu orospu çocuğu ya kanka.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike saldıran başlangıcında düştü. Tertemiz.
Bir dakika olmadı mı lan?
Çeksene canım.
Yok yapamam.
Siktir git.
Kulak dinleme fetişi var. Kafama bomba yedim kanka.
Canlı.
Kanka yine kırdılar. Amına sokacağım ya.
Kanka bak ben amına koyayım girmeyecek.
Kanka, kanka orası ölüm bu arada.
Bak girmeyeceksiniz söyleyin, girmeyin şu sayda
Dönsek mi?
Zaten normal.
ama.
Kanka adam bomba attı, ne yapayım ben?
Girmeyin yani. Tamam.
Birim gene buralarda bir yerdedir.
Birim yine bir yerdedir.
Bence birim bu sefer şurada.
<laughs>
İzini buldum.
Bak gel anasını siktik onu gel.
Hadi bakalım, önden git, ultim var.
A'da değil.
Ne kalkın ya.
Bekle kem attım amına.
<laughs> Adam o kadar birimden korkmuş.
Yok.
<laughs> Allah Allah, ne, ne garip lan, çok garip.
Herif bütün piçlikleri yaptığı için her şeyi hacklem.
Adam birim.
Burada jajdır.
<laughs> Adam her türlü judge diyor ya. Hayret lan, burada da değil.
Ne yapıyor bu ya? Site önünde bir yerde.
Sağda sağda yüz yirmi.
Bak.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ultin varsa hiç.
Ultim var da kanka.
Haklısın.
Son otuz saniye.
Kuka var ki kanka.
Benim vardı.
Ben kaçar. Şok ver.
Bir tane daha var. Atladı atladı atladı.
Toprağa.
Can.
Çok iyi. İki tane long. İki tane long.
Can yok, can yok, can yok, can yok, can yok.
Tamam. Ha, ha biri de A'da.
Birim burada. Birim short girdi.
Aa bomba, aa bomba.
Spike yerleştirildi.
Ucubelerin istilası altındayız.
Lan. Yana kaydı ya. Ne koyayım.
Silindi.
Evet.
Nice.
Çözdün. Direkt
Otur
Aptal ya.
çözdün.
kanka otur.
Çözdün çözdün. Tamam var. Çözdün.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orospu çocuğu.
Halise. Smoke içi.
Bir düşman kaldı.
Yarı. Spike yarıda. Attın Sumonu çözdüm. Bu kadar basit oğlum. Vallahi bak basit. Sumon.
Ses çıkartma.
Adam. Bu kadardır.
Aptal.
Hallederiz.
Ne bekliyorsun? Ya beynini sikeyim senin ben.
Ya oğlum nasıl bu round buraya geliyor? Lütfen ya. Lütfen ya.
Öldüm.
Yok kanka hanımefendi. Bekledim kanka.
Tamam. Çok iyi. Daha iyisi olan.
Alayım bari.
Onu yapmayacaktınız.
Geliyor.
Boş ver zaten ekmek.
Açayım mı lan şeyde yeri?
Her baba
Vurursan
Bunlar gene A gelir bu arada.
Hookah iki bu arada.
Burası.
Girdi kanka.
B güzel.
Spike B'de düştü.
Çık artık sen de oradan.
Tam kafadan.
Neyse.
Spike yerleştirildi.
Side önü.
Bir düşman kaldı.
Diffuse'ladım.
Kanka bir şey
on altı.
Bura yardım. Yardım sal. Yardım var mı böyle?
Görüş sağlıyorum.
Tamam Mustafa.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Geç ultisi al. Çöz.
Madem oynamak
Ela'nın maniti var kanka. Bak yavşak oynayış yapıyorum şimdi, bekle.
B'de var, bombot var.
Ben B'ye döndüm, sen kalkalım.
Gölgeler vurmaz.
Ama long'u tutmam lazım. Long'u tutmam lazım.
Kal orada. Hadi hadi hadi.
Öldü long. Long öldü öldü.
Dolduruyorum.
İyi biliyorsun ha.
O da minicik ya. Yanıyorum.
Bariyer kuruldu.
Var bura jump attı, saldım. beş oldu.
Short hepsi.
Dikkat.
Tamam mı?
Ya adamlar girdi. Beyler iki tane şey var.
Tamam da var. Oğlum kurmadı adamlar bombayı. Salak mı? Timing'e bak.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Aldın. Bok aldın. Yok oğlum hamam bırak artık ya. Yok bak hamam yok.
Bariyer kuruldu.
Birimin ultisi var lambaya.
Kanka A'yı vermeyin yeter.
Kanka mecbur vereceğiz. Birimin ultisi var. Ben lambayı saldım. Hmm, B
Var B'de tarıyor öyle. Bombot da var kanka.
Sen dönmeyeydin.
Ben
ya, sen niye dönüyorsun gülüm ya?
Bom dur. Kendini at salak. Helal.
Hadi bakalım.
Oğlum oradan düşerse biter oyun.
Burada silah var.
Bende de var.
Helal. Evet tamam.
Var var.
Helal.
Heh, güzel.
Tamam zorlama.
Aramaya devam ediyorum duvar içinde. Evet ben smoke'tan tarıyordum ya. Ha var bir tane daha.
A'da düşman var. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Var bura bura üç.
Son otuz saniye.
Cehennem geliyor.
Of ölmedim nasıl?
Gel gel say.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Bekliyorum.
Hiç vuramadım.
Beraber oynayalım.
Kurmadı.
Kurmadı şu anda. Hala kurmadı.
Son
Tamam tamam gitme gitme gitme.
Evet.
Oy oy. Koştum ben direkt bak. Kaydım.
Öyle de giriş yapma kanka, bir bekle ya.
Niye koşuyorsun ki tek başına?
Domus ama adam low. Adam low.
İleriyi tarıyorum.
Chamber low bu arada.
Sage bu kadar galiba.
Chamber low can almıştır, dikkat edin. Chamber low.
Burada burada alırsak plant'i, burada alırsak
Adam var. Kanka window var, window var.
Five gelir.
Windows.
Çok oku.
Windows smoke yok.
Var kanka var.
Salma
Tamam.
Var hala Raze burada. Ben dönüyorum, siz kalın.
Dönme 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 dönme.
Tamam dönme sesi ver şimdi.
Dön ya da dön dön dön.
Amına koydum.
iki U K.
Atlarsa vururuz. Atlarsa bizde. Tamam atlamadı. Bekle atlasın. Şey yapacağım.
Longa kaçsana, longa kaç.
At, atlasın sarsılma atacağım. Hiçbir şey yapamayacak ki.
Tamam
Piklemeyin.
Long var.
Long geldi.
Beyler.
Hızlı hızlı.
Hala.
Bir düşman kaldı.
Geldim. Evet. Evet. Çok tatlı.
Duvar kuruldu.
Sky sola ekstra denemek istiyor da kanka.
Sova öldü ki amına.
Görüş sağlıyorum.
Yok kanka oyna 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 oyun be.
Ben Dön dön.
Vereceğim bekle, biliyorum biliyorum onu vereceğim. Kabul etme onu. Sova kalsaydın abi ya.
Dönmeyin, adam yok burada.
Yok yok kanka, adam sıkıyor işte kanka, duymuyor musun?
Tamam var.
Bir long var.
Biz üç tane backside.
Çok sıkışmayalım backside'de kanka ya.
Gölge çıkıyor.
Yük kalmadı.
Nice. Bir tane o kadar.
Koyu.
Tamam bakıyorum.
Bir tane daha var garden'da bu arada.
Tamam ben döndüm A'ya.
Dönme lan, ses yok. Ama dur şey kırılmış, dön bir tık.
Oynarız elle oynarız onu da bak.
Shoulder'a attım yok gibi sen. Shoulder atıyorum short'tan. Short var, short iki.
A'da dikkat.
Short sars. Short sars yedi.
Bir T P geldi.
Beni bekle, beni bekle.
Bir düşman kaldı.
Eği sat oğlum.
Spike A'da düştü.
Neyse çalayım da. Kanka koş. Ya da koş ama. Sage'den
Gitmeyeceğim ya.
Abi izliyorum seni.
Tamam.
Aha burada burada.
Evet.
Hookah hızlı giriyor.
Oha hızlı mı?
Ben döndüm sonra. Döneyim mi?
Dönme. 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 Hızlı oluyorlar.
Yakın geldi.
Sağacak.
Dikkat.
Cebi sarstım.
Tamam. Heaven.
Hadi hadi hadi.
Ben biri döndü.
O kadar, Bir tane o kadar, bir tane o kadar hala.
Biri döndü. Ben döndüm.
Az kaldı.
Görüş sağlıyorum.
Ha yakın.
Bu taraftan.
Şoku burada önümüzde. Oh koşa koşa kanka.
Berabere vermeyin, berabere vermeyin, tamam mı?
Hadi devam.
G G adaş bir dur, G G adaş bir dur bir dur. Psikolojimi bozma. Berabere basmayın. Cypher berabere basma.
Basacak. Orası.
Taraf değiştiriliyor.
Basacak. Hadi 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 oğlum. Bende bir oy bende. Bir oy ben, son oy bende.
Verdim devam ben.
Ben veremiyorum.
Kanka.
Bende bir bak.
Ya.